Aslında daha önceki seyirlerde çocuklarda kasık fıtığının neden olduğunu, ne zaman tedavi edilmesi gerektiğini, laparoskopik ve açık yöntemle ameliyat yapılmasının birbirlerine olan üstünlüklerini hep anlatmıştım. YouTube videolarım arasında bulabilir veya web sitemden okuyabilirsiniz. Ancak hala sık karşılaştığım bazı sorulara böyle cevap niteliğinde bu videoyu çekmem gerektiğini düşündüm. Çocuk Cerrahının Seyir Defterinde bu seyirde çocuklarda kasık fıtıkları hakkında böyle sizlere kısa hap bilgiler hazırladım. İyi seyirler. Çocuklarda kasık fıtığı cerrahisi biz çocuk cerrahları tarafından en sık yapılan ikinci ameliyat türü. Erişkinlerden biraz daha farklı. Çocuklarda açık kalmış bir kanal var. Bu kanalın içerisine karın içerisindeki organlar girdiğinde çocuğun kasığı ağrılı olarak şişiyor. Erişkinlerde ise çocuklarda görülen kasık fıtığından birkaç santim daha böyle ortaya doğru olan karın duvarında zayıf olmaya yatkın böyle üçgen bir alan var. O bölgede zaman içerisinde gelişen zayıflama fıtık oluşuna neden oluyor. Zaten biz çocuklarda kanalı bağlayarak genel cerrahlarda sıklıkla zayıf bölgeye böyle bir yama koyarak fıtıkları tamir ediyoruz. Tabii şunu unutmamak gerek, tıpta hiçbir şey %100 değil. Yeni doğan bebeklerde genelde böyle %1-3 gibi görülen kasık fıtığı olasılığı 30. 32. haftadan daha erken doğanlarda %13-15'lere çıkarken ergenlerde daha az. Buna karşın çocuklarda kasık fıtıklarının neredeyse hepsi %90 kadarı biraz önce anlattığım açık kalmış kanal şeklindeyken, ki biz bunlara indirekt fıtık diyoruz. Ergenlerde erişkin tipi yani direkt fıtık olasılığı göreceli olarak daha fazla artmış oluyor. Çocuklardaki fıtığa neden olan açık kalmış kanal, bağırsakların giremeyeceği kadar böyle dar, sadece sıvının girip çıkmasına izin verecek kadar açıksa buna su fıtığı, bağlantısı açık hidrosel diyoruz. Bunları da fıtık gibi kabul ediyoruz ve ameliyat ediyoruz. Ama bu bağlantı yani kanal kapanmış, sadece testis çevresinde sıvı kaldıysa, ki bu yeni doğan bebeklerde çok sık görülür, bağlantısı olmayan hidrosel diyoruz. Bağlantısı olmayan hidrosellere 3 yaşından önce dokunmuyoruz ve gerilemelerini bekliyoruz. Gerilemezlerse veya gerilemeyecek kadar büyük, karın içerisine girecek kadar büyüklerse o zaman ameliyat ediyoruz. Bu girişten sonra bana gelen birkaç tane sorunun cevabını şu şekilde hem soruları hem cevapları verecek şekilde özetleyeyim. Mesela bana gelen bir soru. Hangi çocuklarda kasık fıtığı görülme riski daha fazla?
Erken doğan erkek çocuklarda, ebeveynlerde kasık fıtığı, inmemiş testis, hidrosel gibi kasık bölgesi sorunları olanlarda, bağ hastalığı olanlarda, kabızlık, kistik fibroz, ventriküloperitoneal şant gibi karın içi basıncın artmasına neden olan durumların eşlik etmesi halinde fıtık daha fazla görülüyor. Bir başka soru. Fıtık ameliyat edilmezse ne olur? Şimdi bu kanal içerisine giren bağırsak gibi karın içi organlar kanala sıkışırlarsa halk arasında boğulmuş fıtık denilen hadise gerçekleşmiş olur. Bunu istemeyiz. Onun için fıtığın tamir edilmiş olması gerekiyor. Aksi takdirde o sıkışan bağırsak bölümünün dolaşımı bozulduysa o bölümü çıkartıp atmak, sağlam tarafları birbirine dikmek gibi daha tehlikeli ameliyatlar yapmak zorunda kalabiliriz. Halbuki planlı kasık fıtığı ameliyatı yapması ve ameliyat sonrası süreci son derece kolay bir işlem. Bir diğer soru, kasık fıtığı sıkışırsa peki ne olur, ne yapmak gerekir? Bu çocuklarda ciddi bir kasık ağrısı ve kasıkta şişlik oluşur. Karında şişlik, gaz kaka çıkaramama, kusma eklenebilir. Bu durumda önce çocuğu sakinleştirip ağrı kesici verip elimizle bu dışarıya çıkmış olan organları yavaşça tekrar kanaldan içeri itmeye çalışıyoruz. Eğer içeri itmeyi becerebilirsek ilk 24-72 saat içerisinde normal ameliyatlarını yapıyoruz. Hiç içeri itmeye uğraşmadan direkt ameliyatı alıp laparoskopik olarak da düzeltilmesini önerenler var. Ama bizim yaklaşımımız hala önce elimizle içeri itebilmek ve onu o şekilde ilerlemek. Ama ateş, kalp atışının hızlanması, çok ciddi ağrı, kasıktaki ciltte kızarma, lökosit sayısının artması gibi sıkışan bağırsağın kan akımının gerçekten bozulduğuna dair bulgular varsa acil cerrahi alınabilir. Peki ameliyat sonrası süreç nasıl? Bu planlı kasık fıtığı cerrahisi biz çocuk cerrahlarını yormayan ameliyatlardan bir tanesi. Boğulmuş bir fıtıkla eğer uğraşmıyorsak bu planlı basit bir olguysa hastanede yatırmadan aynı gün evlerine gönderiyoruz. Ama erken doğmuş bir yeni doğan bebekse anesteziden sonra olası bu soluk alıp vermede durma riski olduğundan bebeği gözlemleyebilmek için bir gece yatırmak gerekebilir. İster açık, ister laparoskopik yapalım. Ameliyat sonrası bakımda farklılık, hareket kısıtlaması gibi durumlarsa söz konusu değil. Postop süreci yani ameliyat sonrası süreci son derece kolay.
En çok gelen sorulardan bir tanesi, ameliyat esnasında çocuğun alacağı anestezi çocuğa bir zarar verir mi? Önce söyleyeyim, hayır. Anestezi insanların konforunu artırmak için ortaya çıkmış bir bilim dalı. Bu soru çok soruluyor. Ama son yapılan yazılar sonucunda dünyada sağlık örgütlerinin kabul ettiği son durum şöyle. Anestezinin çok küçük çocuklarda bir sorun teşkil edip etmediği net bilinmiyor. Ama yine de 3 yaş altında ve 3 saatten daha uzun ameliyatlardan mecbur değilsek kaçmaya çalışıyoruz. Ama fıtık ameliyatı zaten oldukça kısa süren bir cerrahi. Kısaca bana sık sorulan sorulara verdiğim yanıtlar bu şekilde. Aklıma gelenler bunlardı. Eğer gelirse tekrar yeni bir video çekerek sizinle paylaşmaya çalışırım. Ama çocuğunuzun kasığında ara ara olup geçen bir şişlik görüyorsanız mutlaka bir çocuk cerrahına görünmeniz uygun olacaktır. Bir sonraki Çocuk Cerrahının Seyir Defteri'nde görüşmek üzere. Mutlu kalın.